Beş göreceksiniz başkanım orada kendinizi.
Ben bakmayacağım oraya.
Tamam.
Merhaba.
Sen arayacak mısın?
Komisyonumuz tamam.
Benim
Zarfları alalım. Misafir şeyi istekli firmalarımızı da alalım.
Abi geldi mi görüntü? Ben tamam. Bir, iki, üç dakikaya başlayacağız. Ha orada. Ya az önce ben girelim dedim ya. Şey az önceki gibi.
Evet.
Firmalar girelim.
Şöyle bırakırsanız oraya.
Başkanım siz hazır olduğunuzda girin dediğinizde ben girdim girdim.
Erkan, teklifler neydi?
Nasıl?
Teklifler neydi?
Teknik Migros, Metro, Onur şey vermiş.
Evet.
Girelim.
Evet, tekrar hoş geldiniz. Herkese hoş geldiniz diyorum. Üç kısımdan oluşan beş yüz bin adet gıda yardım paketi alım işi ile ilgili olarak ikinci oturumda ikinci ve son teklifleri aldık. Veriliş sırasına göre teklifleri açıyorum. Öncelikle Onur Perakende ve Toptan Gıda Sanayi Ticaret Anonim Şirketi. Evet. Birinci kısım, birinci grup gıda yardım kolisi üç milyon yedi yüz kırk bir bin lira. üç milyon yedi yüz kırk bir bin lira.
Metro Gross Market. Birinci grup gıda yardım kolisi üç milyon dört yüz yetmiş dört bin lira. Birinci grup gıda yardım kolisi üç milyon dört yüz yetmiş dört bin lira. İkinci grup gıda yardım kolisi on dört milyon seksen dokuz bin beş yüz lira. İkinci grup gıda yardım kolisi on dört milyon seksen dokuz bin beş yüz lira. Üçüncü grup gıda yardım kolisi otuz altı milyon dört yüz doksan iki bin lira. Üçüncü grup gıda yardım kolisi otuz altı milyon dört yüz doksan iki bin lira. Migros Türk, birinci grupta teklif yok, ikinci grupta teklif yok. Üçüncü grup gıda yardım kolisi otuz yedi milyon yüz doksan yedi bin lira. otuz yedi milyon yüz doksan yedi bin lira. Evet, bu e, teklif dosyaları da incelendikten sonra ihale komisyonumuz gerekli kararı verecektir. Daha sonra bilgilendirme yapılacaktır. Tüm katılımcılara katılımlarından dolayı teşekkür ederiz. Yaklaşık maliyetleri okumamız gerekiyor kapatmadan önce. Yaklaşık maliyeti alalım. Birinci kısım için, birinci kısım için dört milyon yüz yetmiş bir bin üç yüz yetmiş beş lira. dört milyon yüz yetmiş bir bin üç yüz yetmiş beş lira. İkinci kısım için on yedi milyon yüz kırk altı bin beş yüz lira. on yedi milyon yüz kırk altı bin beş yüz lira. Üçüncü kısım için kırk bir milyon dört yüz dokuz bin lira. kırk bir milyon dört yüz dokuz bin lira. Evet, çok teşekkür ediyorum katılımınızdan dolayı. İyi günler diliyorum.
Tamam,
Metrodur abi. Üç kısımda metrodur mu diyorum.
Yok, üç